yirmi dört saatliğine görünmez olsaydınız neler yapardınız?
Valla Türkiye'den kaçardım abi.
Neden efendim?
<laughs> Yaşanmıyor.
Yaşanmıyor diyorsunuz.
Evet. <laughs> Burada yaşanmıyor maalesef.
Ama yirmi dört saat yalnız efendim.
Hmm.
Sınırdan geçmek için yeterli.
Aynen, sınırdan geçmek için yeterli ya.
Sınırdan Ama görünmüyorsunuz. Sınır, sınır nasıl görecek sizi?
İşte göremiyor abi.
Ya sınırdan geçmenize gerek yok.
Göremediği için-
Uçağa da binip gidebilirsiniz yani.
Aa. Mantıklı.
Evet.
Ee, bir de büyük ihtimal istediğim her şeyi alırdım ya.
Zaten.
Alamazsın ya.
Aa.
Banka soyardım, her şey yapardım.
Sadece banka mı soyardınız efendim?
Her şey aynen. Banka soyardım. Bir de kız kardeşim yurtta, erkek kardeşim yurtta. Onu alırdım.
Banka soyardım.
Banka soyardınız. Tek hayaliniz o mu? O mu efendim?
Ee, para.
Para. Tek hayalim.
Valla karakolu basardım.
Çok teşekkür ederim.
Şafak
Zaafım vardır. Birincisi paradır.
İkincisi?
İkincisi de paradır.
Efendim, efendim siz ne dersiniz?
Abi ben hiçbir şey demiyorum.
Hayal ettiğiniz bir şey yok mu? Mesela yirmi dört saat görün,
Şu an hayal ettiğim hiçbir şey yok.
Bir şey yok.
Yani ileri dönük hayal ettiğim hiçbir şey yok.
Teşekkür ederim efendim.
Sağ olsunlar o duruma getirdi insanları.
Yine görünmek olsaydım ne yapardım? Bilmiyorum. Başka ülkeye giderdim ya.
Başka ülkeye giderdim.
Aynen.
Neden efendim bir sakıncası yoksa?
Neden? Her şey ortada yani böyle. Sınırı geçtikten sonra daha kolay.
Anladım.
Tanıdığım insan da çok yurt dışında. Akrabam olsun, şey olsun.
Ee, yirmi dört saatlik bir görünmezlik bir şeyim olmuş olsaydı ülkeye hep mutluluk getirirdim.
Hı hı.
Nasıl yapacağız abla?
Mutluluk getirirdim.
Huzur, sağlık getirirdim. Allah bana öyle bir şey vermiş olsaydı gerçekten istediğim bu.
Görünmez olsun ne yapardık ya? Ben benim müdürlerim var. Onların yanına giderdim herhalde. İzlerdim ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Merak ediyorum, meraklandım.
Çok merak ediyorsunuz değil mi?
Aynen.
yirmi dört saatliğine görünmez olsaydım herhangi farklı bir şey yapmazdım muhtemelen ya. Ne yapardım? Mesela daha duygusal bir cevap vereyim. Sevip de görüşmediğim insanları gider görürdüm.
Gider gördünüz.
Bu kadar.
Vallahi en iyisi para ya.
Bismillah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Banka soyarım diyorsunuz.
Yani parayı bulurduk, ondan sonra her şeyi yapardık yani.
Çok teşekkür ederim efendim.
Şey.
Efendim siz ne dersiniz?
Ay ben sevdiğime giderdim.
Sevdiğime giderdim.
Aynen.
Neden kanka? Gitmiş değil mi?
Ya gitmiş abi ya. Bir senedir yok.
Onun Senedir yok. Neden? Ne oldu?
Ya oldu bir şeyler ya.
Hmm.
Olmadı, yapacak bir şey yok.
Geçmiş olsun efendim.
Eyvallah.
Ee, çalardım abi <laughs> mesela.
Ne çalardın kanka?
Elbise mesela.
Muhtemelen bunu T Y T günü sormuş olsaydın abi daha iyi şeyler olabilirdi benim için ama <laughs> maalesef öyle bir imkan olmadığından dolayı <laughs> buna bir pek bir cevap veremeyeceğim. Ama T Y T günü olsaydı yapabileceğim en iyi performans çıkarmaya çalışırdım T Y T'de.
Soyardım.
Banka soyardı.
Evet.
Tek hayalin banka soymak değil mi?
He?
Tek hayalin banka soymak mı?
Yok.
Ee, başka?
Ama görünmez olsam sonuçta yakalanmayacağım. Banka soyarım.
Evet. Banka soyardım. Teşekkür ederim.
Yapardım galiba.
Hırsızlık yapardınız. Tek hayaliniz bu mu efendim?
Yok. Galiba banka soyardım.
Banka soyardınız.
Evet.
Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Efendim yirmi dört saat görünmez olsaydınız neler yapardınız?
yirmi dört saat Görünmez olsaydım neler yapardım?
Görünmez olsaydınız neler yapardınız?
Gıcık kaptığım insanların evine girerdim.
Neden?
Abi banka soyardım diye böyle bir cevap vereyim ya.
Banka soyardınız.
İnsanların düşüncelerini takip ederdim.
Takip ederdiniz. Evet. Çok mu ihtiyacınız var efendim?
Yani başka düşünce olarak yani ne yapmak lazım sana? Şu an mesela beni arıyor. Bunu takip ederdim yani benim aklımda ne düşünüyor diye.
Görünmez olsaydınız neler yapardınız?
Ben mi?
Evet efendim.
Milli Piyango Genel Merkezi'ne giderdim. Bir şeyler öğrenmeye çalışırdım. Ya da Borsa İstanbul'a falan giderdim. S P K'ya giderdim öyle.
Evet.
Sermaye piyasalarına giderdim. Bir şeyler öğrenirdim.
Kaldırımda yatan ben olsam yanımdan geçer giderdiniz.
<laughs> Nasıl yani?
Joker. Referans yaptım. Benim yirmi dört saat görünmez olsam bir şey değişmez ya. Bir şey istem. Ekstra bir şey.
Yüksek ihtimal para çalardım gibime geliyor.
Para çalardım. Banka soyardım diyorsun.
Aynen. Aynen abi. Sonuçta görünmezim.
Görünmez. Çok teşekkür Gasp yaparsın.
Abi gasp yapardım. Aynen. Maşallah.
Teşekkür
Değil mi la? Abi bizim bir İhsan var. Onun paralarını çalardım ya.
Nasıl bir görüntüsü var şu anda?
Ben çalardım.
Allah.
Bankadan çalsan daha iyi olmaz mı?
İhsan abi, özellikle İhsan. Özellikle bir arabası var F A diye.
<laughs>
Geç, etiket plaka.
Evet, teşekkür ederim. efendim.
Direkt çalardım abi.
Teşekkür ederim. Efendim,
Para ihtiyacım yok ama İhsan'ınkini çalardım.
Neler yapardım?
Evet efendim.
Bilmiyorum, <laughs> hiç düşünmedim.
Hayal ettiğiniz bir şey yok mu efendim?
Vallahi hayal ettiğim bir şey yok. Hiç yok.
Hiç yok.
Düşünmedim böyle.
dört saatliğine görünmez olsam neler yapardım biliyor musun abi?
Evet.
Abi kimsenin beni görmeyeceği için genellikle kalabalık ortamlara gider insanları seyrederdim. Yemin ederim.
Neden kanka?
Mesela Kızılay'da mesela herkesin bok yediği yerler var ya.
Verirsiniz. Kendi dışkımı yedim. Hatta onun dışında İsviçre'de benim şeyde otlayan, benim doktor alanımda otlayan ineklerinkini de tattım.
Ya, orada oturur onları izlerdim, ne bakıyorlar.
Ee,
Zaten kimse görmüyor ya. O yüzden kafam rahat.
dört saatliğine görünmez olsaydınız neler yapardınız efendim?
Görünmez.
Görünmez. Yani sizi kimse görmüyor.
Benim kimse görmüyor.
Evet. yirmi dört saatliğine.
Yapardım. Bilmiyorum, normalde ne yaparsam onlara yapardım.